Merhaba arkadaşlar, ben Enes, yepyeni bir videoyla, yepyeni bir şeyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, video nasıl kesilir onu göstereceğim. E, bu videoda kestiğim gibi yani çok basit bir şekilde kesebilirsiniz videoyu. E, şimdi bir tane uygulama gerek sizlere ilk önce. Bu arada yakında e, P U B G Mobile kasması olmadan onu söyleyeyim. Tamamdır, neyse şimdi sizin için yazalım. Google'a girip arama kısmına arama kısmına yo u cut yazdıktan sonra araştırma tıklıyorsunuz ve uygulamayı aratıyorsunuz. Bu, e, bu, yani bu uygulama bende yüklü. Sonra buradan bu uygulamayı aça basıyorsunuz. Ben de Pro zaten, yani Pro yüklemiştim. Hileyle yükledim de onu yükledim. Buradan artıya basıyorsunuz ve benim burada kaydettiğim, ne yaptığım her şeyi videolarım var. Saçma sapan her şey var. Her şey. Tamam. Birazcık TikTok izlemiştik. Onlara bakıyorum. Tamamdır. Ee, buradan bir video çekelim. Şu videoyu koyalım. Evet. Aman tanrım dedim. Bu videoyu koyalım. Aman tanrım dedim.
Tam
Ee, sonra buradan şurasını kırpmam gerekiyor değil mi? Altta yazı var gördüğünüz gibi sıfır sıfır yedi falan yazıyor. Sonra buradan sıfıra basıyorsunuz da kes yazacak. sıfır sıfır yedi nerede onu bulalım. sıfır sıfır yedi yedi şöyle bulalım. yedi. Heh, şurası sıfır sıfır yedi. Nereye kadar gelsin diyelim. Eee hatta şöyle gelsin. Şöyle. Bakın şimdi gördüğünüz gibi video biraz kaldı. Öyle yaptım. Çünkü daha kısa olması gerek olmuyor. Sonra e, videomuz böyle. Sonra bir izleyelim.
Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Ananı s**eyim.
<gasps> O sansürleri ben kapatacağım, merak etmeyin. Videomuz bu kadardı aslında ama daha bu uygulamanın daha fazla yapıyorlar. Bakın şimdi.
Sonra beni brandaya sarmışlar.
<laughs> Filtre var. Bakın arkadaşlar. Filtre. Siz yapın.
Neyse. Videomuz şimdilik bu kadardı. Umarım bir beğenmişsinizdir. Daha çok böyle oyunlar istiyorsanız videoma beğendiysen like atmayı unutma. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.